PowerPoint'te sunumun her bir sayfasına slide denir. Bir sunuda birden fazla slide bulunabilir. Slaytların içeriklerine hem metin hem de nesne eklenerek özelleştirebiliriz. Yeni bir sunu açıldığı zaman varsayılan olarak bir tane slide gelecektir. Sunumumuza yeni bir slide ekleyebilmek için giriş sekmesi altında bulunan slaytlar grubunu kullanarak yeni slide ekleyebiliriz. Buradan bir düzen seçerek yeni bir slide eklemiş olduk. Veya yeni bir slide eklemek için klavyeden Ctrl M kısa yol tuşlarını da kullanabiliriz. Eklenen slaytların sıralarını değiştirebilmek için eklediğimiz slaytın üzerindeyken mouse'umuzun sol tuşu basılı istediğimiz slide aralığına taşıyarak değiştirebiliriz. Birden fazla slaytı seçmemiz gerektiği durumlarda bir tanesi seçildikten sonra klavyeden kontrol tuşuna basarak diğer seçmek istediğimiz slaytları da seçebiliriz. Bunun yanı sıra var olan bir slayttan bir kopya daha oluşturmamız gerekirse slaytımızın üzerindeyken sağ tıklayarak slide çoğalt diyebiliriz. Aynı slayttan bir kopya daha oluşturmuş oluyoruz. Ya da var olan bir slaytı silmemiz gerektiğinde yine slaytın üzerindeyken sağ tıklayarak slide sil seçeneğini de kullanabiliriz. Sunumumuzu hazırladıktan sonra slide gösterisinde görüntülenmesini istemediğimiz slaytlar olabilir. Örneğin çok ayrıntılı bir sunum hazırladık. Fakat sunum yapmak için gerekli olan süre kısıtlı ise çok ayrıntı içeren slaytlar gizlenebilir. Böylece gizlenen slaytlar slide gösterisinde gözükmeyecektir. Gizlemek için slaytın üzerine geçiyoruz, sağ tıklıyoruz. Slaytı gizle seçeneğini kullanıyoruz. Gizlenen slaytı tekrardan göstermemiz gerekirse yine gizli slaytın üzerindeyken sağ tıklayarak slaytı gizle seçeneğini devre dışı bırakmamız gerekecektir. Böylece sunumumuza slide ekleme, slide silme, slaytları çoğaltma ve slaytların sırasını değiştirme işlemlerini uygulamış olduk.